Arkadaşlar merhaba. Bugün iki bin on yedi model Volkswagen Polo ile karşınızdayız. Buna yedek anahtar yaptık. Soldaki kendi orijinal anahtarı, sağdaki de bizim ithal ettiğimiz yan sanayi anahtar. Anahtarımız universaldır. Yani yarın bir gün aracınızı sattığınız zaman yine başka bir araçta bu anahtarı kullanabiliyorsunuz. Bize getiriyorsunuz. Burada bir anahtarın içerisine yazılım atıyoruz. O yazılım sayesinde yeni arabaya bu anahtarı kodlayabiliyorsunuz. Yani her araç için ayrı ayrı yedek anahtar almanıza gerek kalmıyor. Bu anahtar ile bütün her şeyi sağlayabiliyorsunuz. Anahtarımızda anahtarsız çalıştırma özelliği de vardır. Yani bu şu oluyor. Yarın bir gün bir Passat alırsınız. Yeni kasa B sekiz. Bu Passat'ta bu anahtarı kullanabiliyorsunuz. Golf yedi'ni alabilirsiniz veya Audi A üç. E, bunlarda da anahtarsız çalıştırma sistemi var. Yine aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. Sadece Volkswagen grubu değil, e, piyasadaki anahtarsız çalıştırma olan bütün araçların hepsine bu anahtarı yapabiliyoruz. Şurada arka kısmı var. Buraya bir Volkswagen logosu, e, Seat logosu, işte Skoda logosu veya Hyundai logosu, Honda logosu gibi işte takabiliyoruz araçlara göre. Bu şekilde gayet uzun ömürlü bir anahtardır. Fiyatı da orijinal anahtarlara nazaran çok uygundur. Ee, yani onda bir fiyatı gibi bir şey yani. Çok komik bir fiyatı var bu anahtarın. Sizin de bu şekilde bir anahtar ihtiyacınız varsa videomuzun altındaki numaradan Türkiye'nin her yerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Şimdi yaptığımız anahtar ile bir aracımızı çalıştıralım. Görüldüğü gibi aracımız çalıştı. Kumandamızı da kilitleyelim. Şu an kilitlendi. Şu an aracımız açıldı. Evet. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.